Çalıştığımız tempo bazen çok yorucu, yıpratıcı, yani fiziksel olarak.
Ben gerçek bir huysuza dönüşüyorum, net söyleyeyim yani.
Ya en sevmediğim taraflarım, en sevmediğim yanlarım kimseye özel, kişisel bir şey değil.
Evet.
Ama ben o halimi zaten sevmiyorum. Ama yaptığımız iş, çalışma şartları bizi bazen oralara itebiliyor.
Ben de. Evet.
Sende de onu biliyorum, görüyorum beraber çalıştığımız için. Yaptığın işin en iyisini yapmak istiyorsun.
Evet.
Elinden gelen en iyi performansı sergilemek istiyorsun. Fakat şartlar, durumlar bazen ona el vermiyor.
Aynen.
Öyle olunca da bir kızgınlık başlıyor.
Başlıyor.
Kendine, yani genel sisteme, yani bizim o anda çözebileceğimiz şeyler değil, o sıkışıklıklar zaten bizi o ruh haline itiyor.
Evet işte huysuz oluyorum gibi gözükse de aslında hakkımı savunuyorum bir yandan ama onun adı etiket olarak huysuz olunca da kırılıyorum içimden.
Evet, evet, evet. Evet.
Huysuzluk değil aslında, sesimi duyuramıyorum.
Evet.
Duyuramayınca huysuz bir yerden anlatmaya çalışıyorum. Çünkü huysuz olursan duyuluyor.
Evet.
Öyle olunca adın huysuza çıkıyor ama aslında hakkımı savunuyorum gibi böyle bir garip bir şey.
Ay yok hiç vallahi ya herkes biliyor kimi neyi söyleyeceğini.
Evet.
Hiç ben öyle bir şey seninle ilgili ne duyduğum ne gördüğüm. Ama dediğim gibi o durumları iyi işte analiz edip biraz frenlemek gerekiyor. Aslında aynı sebepten de birazcık televizyondan uzaklaşmak istedim geçen sene.
Sen şimdi televizyon dizisi yapmıyorsun.
Şöyle güzel bir bu kariyerimi döndürmek istediğim, başka personalarımı göstermek istediğim yönlere ışık tutan bir hikaye varsa, öyle bir karakter varsa evet, seve seve yapıyorum bunu.
Ha. Ama burada alttan alta şöyle bir prensibin olduğunu biliyorum. Doğru mu yanlış mı ne olur beni düzelt.
Estağfurullah.
Şimdi sen kadın haklarını çok savunan, kadını doğru yerde tutmayı seven bir delikanlısın aslında. Bir yandan da böyle şiddet içerikli, kadına zorbalık içeren projeleri de oyuncu olarak çok kabul etmediğini biliyorum.
Evet. Evet. Orada bile bazen bazı yerlere takıldığımız oluyor haklı olarak. Kadın oyuncu arkadaşlarım, partnerlerim de aynı yerlere takılıyor. Ben de takılıyorum. Bazen çok böyle ufak, ya çünkü bizi romantik komedi izleyen seyircinin evet çok ya bir şeyi o yaşta yanlış anlaşılması <clears throat> bize onun öyle devam etmesiyle ilgili bir kaygı
Gençler, çocuklar getiriyor değil mi?
kaygı getiriyor. Ya çünkü zaten genel olarak 2,5 saat uzun sürmesi ben zaman açısından da evet fazla geliyor. Bir de üstüne böyle bir değer ve bunun hassas bir yere oturması ve ufak çatlaklar yaratmak istemememiz ekstra bir hassasiyet doğuruyor ki bence öyle de olmalı.
Evet.
Özel bir imtina gösteriyorum o tarz işlerin içinde olmamakla ilgili. Yani inşallah başka bir yere de evrilir diye düşünüyorum bu çoğunluklu olan durum.
Niyet her şeydir ya.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Bence kesinlikle öyle olmalı ama ya ben zaten genelde insanları, şimdi bu politik doğruculuk hikayesiyle ilgili çok fazla şimdi yanlış yapan insan da var. Bunu yanlış dile getiren insan da var.
Tabii.
Haksız yere kalp kıran insan da var. Ben bu konuda biraz şöyle Çocukluğumdan beri hep insanların ne söylediğine değil de nasıl söylediğini duymaya çalışırım. Çünkü bazen kelimelerimizi yanlış seçebiliyoruz.
Evet, tavrımız.
Fakat ne duyguyla söylüyorsan o ses tonun değişmiyor, o duyguyla çıkıyor. Yani onun ayrımı çok benim için önemli ve çok o konuda kulağım keskindir. Bazen çoğu insan haksız yere öyle linç yiyebiliyor.
O yüzden mesajlaşmayı falan çok tehlikeli bulurum ben.
Ben sevmem de bir de konuşmayı da severim. Ben yani uzun bir şey konuşacaksak ben müsaitsen arayayım derim her zaman.
Evet. Evet. Evet.
Yazamıyorum çok mesaj yazmak.
Evet, hani normal gündelik bir şeyleri evet hani yazışmakta bir sıkıntı yok ama kriz anında mesajlaşmak, çünkü benim yazdığım tonla senin okuduğun ton aynı olmayacak ya, dediğin gibi ne yazdığın ne söylediğin değil, nasıl söylediğin ya da nasıl yazdığın o kadar önemli ki.
Yanlışlığa da doğuruyor bu arada, gebe bir şey. Kesinlikle. Hı hı.
Bazen böyle çok canım olan insanlarla ters düştüğümde keşke yazarken surat ifademi görseydin mesele bu kadar uzamazdı diyorum yani. Sonra da diyorum ki ya yazma, ara yani, ne uzatıyorsun hikayeyi.
Çok doğru.
Haklısın, öyle bir tavır daha doğru yani, aramak, konuşmak. Ama anladığım kadarıyla seçtiğin yolda tercihlerin de haklı olarak oyuncu olarak artık başka bir yöne gitmek istediğin için televizyonda seni daha az görecekmişiz gibi bir şey hissediyorum ama dijital platform var Allah'tan.
Yani dijital platform var. Ya televizyona da dediğim gibi öyle bir kapalı ve şey değilim. Ya beni heyecanlandıran projeler, senaryolar olduğu sürece tabii ki televizyonda olmaya da devam edeceğim.
Seçtiğin meslek ve geldiğin yer bakımından da çok merak edilen de birisin. Özel hayatınla da. Yani ben de bunun ne demek olduğunu az çok biliyorum.
Evet.
Ne kadar kendimi dışarıda tutmaya çalışsam da, ne kadar bakmamaya gayret göstersem de, işte programda söylediğim bir cümle başka bir yere gidiyor.
Hı hı.
İşte sosyal medyada paylaştığım bir şey paylaşımımın çok dışında algılanıyor. Ve ister istemez kendini başka bir hikayenin içinde de bulabiliyorsun. Keza senin de öyle oluyor. Bu köksüzlük, bilemedim. Baba olduktan sonra böyle düşünecek misin?
Ya, tabii ki şu an burada, şu an içinde yaşıyorum.
Şu an bu yaşta böyle düşünüyor olmak güzel. Evet, tatlı.
Evet, evet.
Bu anda bunu hissetmek çok tatlı ve olması gereken. Ama o zaman çelişmiyor musun hikayenle? Yaşadığın bu kadar seni sevenlerle bir bağ ve kök var aranda ister istemez.
Ben kendim aslında şöyle, yani kaybedecek bir şey yok derken öğreneceğim şey doğrultusunda kaybedeceğim şey ne olabilir ki zaten?
Hı hı.
Hani bir öğrenme yoluna gidiyorsan eğer orada yani şundan bahsediyorum: Utanmak, çekinmek, ay ben yapamam, ya bu karakter çok zor, yapsak mı yapmasak mı, ya yapamazsam kariyerim, ya yapamazsam o kadar tehlikeli bir soru ki.
Evet.
Yani o soruyu aslında çok üstümde barındırmak istemiyorum ve bir de en kötü ne olabilir ki sorusu çok kafamda çınlıyor. Aslında anlatmak istediğim şeyler bundandı.
Sen o cümleyi gel daha iyisi nasıl mümküne çevir. En kötü ne olabilir deme.
Ya evet yani işte yo, hayır, bu kafamda kurduğum cümle olarak değil aslında, tercih etmediğim, yani en kötü ne olabilir derken tabii ki daha iyisi olabileceğine inandığım için aslında bu yola giriyorum yani.
Onu çağırma. Evet.
Biraz o yüzden kendimi sınama ve deneme konusunda çok bonkörüm diyebilirim.
Ben seni bilmiyorum aşık oldun mu bu süreçte hiç? Çünkü sen çok naif bir adamsın ve bence çok aşkın da hakkını veren bir adamsın tanıdığım kadarıyla seni.
Tabii ki oldu.
Ne oldu bu arada kalbine bu 13 yılda?
Aşka çok şöyle, benim çok uzun ilişkim oldu. Ben biraz ilişki insanıyım gibi.
Evet, öylesin çünkü.
Öyle çok şey yapan, hani hızlı biri değilim tabiri caizse.
Evet. Evet. Evet.
Çok aşık oldum, çok sevdim. Bence çok güzel bir şey bu.
Değil mi?
Yani ne kadar hormonal ve ne kadar geçici, uçucu bir şey olsa da çok güzel bir şey, insana dair bir şey. Üzüntü de öyle. Yani o aşkı yaşarken, gülerken, eğlenirken okeydik, mutluyduk ama üzüntülerinden de insan bir şey öğreniyor. İlişkilerinden de bir şey öğreniyor. Sağlıklı ilişkilerinden, sağlıksız olanlardan da aynı şekilde. Yani bir insanın bir yansıması gibi oluyor ilişkinin içinde.
Tabii. Evet.
O yüzden kendine dair de bir sürü şey öğreniyorsun. Ben çok aşık oldum, çok insan sevdim, çok...
Annen aşk çocuğu diyormuş sana, öyle mi?
Annem <laughs> evet öyle der, aynen.
Ya kalbim. Ya güzel bir şey aşk çocuğu olmak.
Bana şey...
Bence aşka defalarca şans vermek dünyanın en işte yüreğim var dedirten tarafı bence hayatın.
Evet.
Tabii ki hepimiz aşkı çok seviyoruz ve isteriz ki bir kere aşık olalım ve ömürlük olsun. Ama olmuyor hayatta. Ben de senin gibiyim. Ben şans vermeyi, aşka bir daha şans vermeyi, bir daha şans vermeyi hep çok seviyorum.
Hı hı.
Hiçbir zaman da üzülmedim bundan.
Ay, zaten ya bu arada şey hani bu verdiğin karardan pişman olmak değil ama süreç tabii ki bir şeyler başlıyor ve bitiyor.
Evet.
Kırıcı olabilir, üzücü olabilir ama yani özlemek de sevdaya dair gibi bir durum bu.
Evet.
Yani onun içinde o kırgınlıklar da var ama hepsi bittiğinde yani şöyle bir şey.
Evet.
Her şey bittiğinde yüz yüze bakabiliyor musun? Yıllar geçtiğinde sokakta yolunu değiştirmiyorsan evet bu güzel yaşanmış ve güzel noktalanmış bir ilişki olarak kalır.